Arkadaşlar merhabalar. Şu an akıllı diye tabir edelim. Hadi akıllı UPS'imizin ilk denemeleri şu an çok dağınık halde. Şu an test aşamasında. Şurada bir Samsung notebook'um var. Onu test ediyorum. Bir şey de takılı değil. Şu an şuradaki LED discharge LED'i. Hemen kısaca bahsedeyim. Şu UPS'in anakartı, kontrol kartı. Nereden geldi bu derseniz şu altta gördüğünüz kutu aslında Huawei'nin, bir bakayım şurada etiketi var mı? Huawei'nin şu şekilde 44 watt saat gücündeki DC-DC UPS'imin anakartı bu. Bir dönem elime geçmişti bir şekilde. Aslında kullanım alanı modemlerin enerji kesintisine karşı korunması. Çıkışından 12 volt veriyordu. Modeme bağlantısı yapılıyordu. Huawei modemlere bağlantısı yapılıyordu. Yani o şekilde kullanılıyordu. Ama ben tabii hiç kullanmadım. Modemlerde öyle bir ihtiyaç duymadım. Kenarda atıl bir durumda kaldı. Geçenlerde elime geçti. Fişine taktım ne durumda diye. Tabii fault verdi. Şurada fault lambası var. Batarya voltajlarını ölçtüğüm zaman 3 tane seri, ikişerli paralelden olmak üzere 3 tane seri bataryaları vardı bağlantılı. 6 adet batarya çıktı içinden. Çıkan bataryalardan bir tanesi de burada. Diğerleri nerede diye sorarsanız <laughs> powerbank yapımında kullandım. Yani batarya kapasite testlerine böyle rakamlar çıktı ve hepsinde benzer rakamlar çıktı. Hatta şunu da alıyorum. Bunda da görüyorsunuz 2150 gibi bir rakam çıktı. Bu bataryaların voltajları çok düşüktü. Yani 1 volt altında olan bile vardı. Bildiğimiz standart powerbank şarj modülleriyle şarj ettim. Şu kullandığım modüllerden biri. Yani çok düşük voltajlardaki bataryalara bile akım basabiliyor, şarj edebiliyor bu modüller. Ama buradaki DC-DC UPS PWM ile şarj ediyor ve bataryaların uzun süre bekleyen bataryaların sağlıksız olduğunu yorumlamış buradaki anakart. Ve o bataryaların değiştirilmesi gerektiğini yorumluyor. Ben yeni bataryaları taktığımda çünkü sağlıklı bir sonuç aldım. Burada Power Extra markasının 3200'lük bataryaları var. 3S bağladım ben. Paralellik yok. Çünkü ben bu cihazı Home Assistant Server olarak kullandığım Raspberry Pi'nin beslemesi için kullanacağım. Enerji kesintilerinden etkileniyor. Cihaz kapanıyor, açılıyor falan. Hani bugüne kadar bir sorun yaşamadım ama yani bir enerji dalgalanmasına problem yaratabilir. Yakabiliriz server'ı. Bu cihazın çünkü yani voltaj karakteristiği iyi. Ben biraz araştırdım bu anakartı. Huawei markasının UPS'ini yani.
Şimdi burayı kısaca bir özetlemek istiyorum. Burası DC girişimiz. Şu an fiş çekik. Bataryadan tüketiyorum. Burası DC girişimiz. Burası da DC çıkışımız. Burada bir DC booster'ım var. Bu 5 amper 5 volt çıkış verebilme kapasitesine sahip. Bununla Raspberry'nin beslemesini yapacağım. Şurada bir INA226 akım ve gerilim sensörü var. Hatta güç de ölçüyor bu cihaz. Üzerindeki şönt direncini söktüm. Çünkü akım ölçme kapasitesi düşük. Ve eski bir multimetreden söktüğüm, değerini de hesaplamalarla anca bulabildiğim bir şönt direnci taktım. Multimetrenin bağlantı soketlerini de görüyorsunuzdur buradan. Banana soketlerin bağlantı giriş yerleri buralar. Bunun haricinde mikrokontroller olarak D1 mini kullanıyorum. ESP8266 çipli D1 mini Pro kullanıyorum. SDA ve SCL girişlerinden INA226'nın bağlantısını yapıyorum. Bunun bağlantısı ile ilgili burada açıklama yapmak biraz karmaşık, çok fazla kablo karmaşası var. Bir çizimle anlatmaya çalışabilirim daha sonrasında. Onun haricinde bir buzzer var. Mikrokontrolün içine gömdüğüm batarya voltajının belli bir değerin altına düştüğünde ötmesi için bir buzzer koydum buraya. Burada da bir Dallas sıcaklık sensörüm var. UPS'in iç sıcaklığını takip etmek ve okumak için. Home Assistant Server tarafını da şöyle göstermek istiyorum şu an. Veri göndermeye devam ediyor. Şu an voltajı 0. Şarj iyice düşmeye başlamış. 0.06 oldu şu an. Kabloya dokunmuş olabilirim. Şu an şarj oluyor. Bu şekilde arkadaşlar, daha sonrasında bunu kutulamam gerekecek ve buradaki karmaşayı çok daha düzenli, tertipli hale getirmem gerekecek. Bu şekilde.